Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı e, videolarımız kapsamında Cumhuriyet devri Türk şiirini incelemeye devam ediyoruz. Bugün yedi meşalecileri sevgili öğrenciler ele alacağız. Kimmiş yedi meşaleciler, neler yapmışlar? Gelin hep beraber görelim. Şimdi bin dokuz yüz yirmi sekizde eserlerini Yedi Meşale adı adlı bir kitapta toplayan sanatçılar. Kim bunlar? Birincisi Sabri Esat Siyavuşgil, ikincisi Ziya Osman Saba, üçüncü Yaşar Nabi Nayır, dördüncü sanatçımız Muammer Lütfi Bahşi, beşinci sanatçımız Vasfi Mahir Kocatürk, altıncı sanatçımız Kenan Hulusi Koray, yedinci sanatçımız Cevdet Kudret Solak. Şimdi yedi meşaleciler sevgili öğrenciler, beş hececileri işlemiştik Milli Edebiyat dönemi Türk Edebiyatı kapsamında beş hececilere tepki olarak ortaya çıktılar. Cumhuriyet döneminin ilk edebi topluluğudur. Burayı çok önemseyelim. Buralar genelde sınavlarda çıkan önemli bir bilgi. Cumhuriyet döneminin ilk edebi topluluğu. Topluluk Meşale ismiyle bir dergi çıkardı. Bu dergi ne yazık ki sadece ama sadece sekiz sayı çıkabildi. Dergilerin hazin bir tarihi vardır bizim ülkemizde. Nice ümitler, nice hülyalarla çıkarlar fakat ömürleri çok kısa sürer. Bu ömrü çok kısa süren dergilerden birisi de Meşale dergisi. Sadece sekiz sayı çıkmış fakat bu sekiz sayıda yedi meşalecileri bir ekol olarak, bir topluluk, bir grup olarak Türk Edebiyat tarihinin e, sayfelerine nakşetmiş. Dergide canlılık, samimiyet ve daimi yenilik peşinde olmanın üslubunun propagandası yapılmıştır. Yedi meşaleciler diyor ki, üslubumuz canlı olmalı, üslubumuz samimi, samimi olmalı ve daimi yenilik peşinde koşmalıyız demekteler. Yine bu sanatçılarımız sanat için sanat anlayışını benimsemişlerdir. Şairler şairi e, bir ressam inceliğiyle görmüşler ve şiiri de resimle örtüştürmüşler. Demişler ki şairler olaylara bir ressam inceliğiyle bakmalıdır. Fransız sembolistleri olan Baudelaire, Mallarmé ve Verlaine gibi isimleri örnek almışlar yedi meşaleciler. Bir sonraki durağımız Türk şiirinde bin dokuz yüz kırk bin dokuz yüz altmış dönemi Türk şiirini beraberce inceleyeceğiz sevgili arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.